Bugün 21 Haziran Salı, A1 Capital'den herkese günaydın. Asya piyasaları ve ABD hisse vadelileri piyasanın son zamanlardaki sert satışların ardından kısmi toparlama eğiliminde. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0.85, Japonya'nın gösterge Nikkei %1.16, Avustralya'nın S&P 200 endeksi %1.12 ve Nasdaq S&P 500 E-mini hisse vadeli işlemleri %1.5 arttı. Bu yükselişleri riskli varlıklara geri dönüş olarak değil, tepki alımı olarak görmekteyiz. Çünkü bir haftalık periyoda makro tarafta değişen herhangi bir durum yok. Dolar endeksi hafif düşüşle 104.29'a gerilerken tahvil piyasalarında ABD gösterge 10 yıllık hazine bonolarının getirisi geçen cuma günkü kapanışa göre biraz artarak %3.29 oldu. ECB Baş Ekonomisti Philip Lane, ECB'nin 21 Temmuz'da yapılacak toplantıda 25 baz puanlık faiz arttırımı yapılması yönündeki kararı üzerinde yeniden bir tartışma yapmayacağını, ancak Eylül ayında faiz arttırımının büyüklüğünün ne olacağını henüz karar vermediğini ifade ederken, paritede ABD'de büyüme beklentilerin aşağı gelmesi ve ECB'nin parasal sıkılaştırmaya yönelik mesajları ile 1.05 üzerinde kalmaya çalışıyor. Petrol fiyatları yatırımcıların yavaşlayan küresel ekonomik büyüme yerine arz sıkıntısına odaklanmasıyla yükseldi. ABD ham petrolü %2.12 artışla varil başına 111.88 dolara ve Brent %1.25 artışla 115.56 dolardan işlem görmekte. Bugünün gündemine baktığımızda yurt içinde piyasayı etkileyebilecek veri yok. Yurt dışında ise ABD'de, Philadelphia'da Fed İmalat Dışı Aktivite Endeksi ve Chicago Fed Ulusal Aktivite Endeksi verileri ile ikinci el konut satışları rakamlarını takip edeceğiz. BIST 100 endeksinin güne pozitif başlamasını bekliyoruz. Çünkü ABD vadelilerinin dün kapanış saatimizde seviyelerin üzerinde ve Asya piyasalarında da etkili olan güçlü pozitif havanın yansımasını bekliyoruz. Bir önceki zirve konumunda olan 2562 seviyesini gün içi ilk direnç noktası olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde yaşanacak kapanış endekste 2620 zirvesine yönelimi beraberinde getirecektir. Endekste 2508 ve 2500 bandını ise kısa vadeli ilk destekler olarak takip ediyoruz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.